İşte Ayaz olmanın en kolay tarafı bu. Ayaz Bey hoş geldiniz. Ben şoförünüz Alfred. Arabanız hazır.
Vay. Birileri rol çalıyor. Daha orijinal bir şey bulamadın mı? Zor tabii. Bulacaksın, kuracaksın, yapacaksın, birilerine beğendireceksin, günlerce üzerine konuşturacaksın. Ayaz olmak zor tabii. Çabalamak lazım.
Ben de romantiyim.
3 balonla mı? Ayaz böyle mi yapardı? Çapın bu mu Öykü Acar?
Ya sen ne çok konuşuyorsun?
<laughs> Öykü olduğum için olabilir mi acaba?
Oh, tabii başka açım yok ya. Bunu buldun yüklen hemen. Ay!
Senin sayılı balonlarını patlatıyor.
Ne yaptın sen? Dur bekle, kıracağım bacaklarını. Gel buraya. Ah! Of ya. Of.
Ayaz asla böyle bir şey yapmazdı. Çocukla konuşur, canın sağ olsun der, başını okşar, yollardı. Benim felsefem bu mu? Al işte, bu ne ya? Printer'dan resimleri basmış, balona yapıştırmış. Bu mu yani Alfred? Bu mu?
Ben bu kadar çok konuşmuyorum, tamam mı? Sus. Ayrıca bunu bulduğuna şükret. Ben sabahtan beri şirket yönetiyorum. Senin haberin var mı? İdare edeceksin artık.
Ha, o zaman hatırlat. Bir dahakine ben de işlerimi yarım yamalak yapıp sana da idare et hayatım diyeyim.
Yok. Sen tam yap.
Aç kapıyı hadi. Kapıyı aç Alfred.
Buyurun.
Öykücüğüm, yan tarafı açman gerek. Direksiyona sen geçeceksin. Giyinmişsin, şoförlük yapacaksın ya bana.
Yok. O kadar da değil. Yani ben kullanırsam tehlikeli olabilir. Hani araba kullanmayı bilmiyorum ya, o bakımdan.
Alfred, ben seni çoktan kovardım ama kıyamıyorum işte. Nereye gidiyoruz?
Şuradan böyle sağa doğru devam edeceğiz. Ayaz şuradan dedim ya. Aklın nerede senin?
Öyküyüm ben. Senin de çok iyi bildiğin gibi Öykü genelde Ayaz'ın dediğini yapmaz. Hatta tam tersini yapar.
Ayaz bu ne ya? Sen laf sokacaksın diye benim bütün emeklerim boşa mı gitti?
Tamam tamam, şuradan döneceğim.
Buradan giriyorum.
Evet. Yalnız kırmızının yanması lazım ya. Biz burada durmalıyız.
Ha? Anlamadım.
Yok, kendi kendime konuşuyorum. Dur. Oha. Oha ama bu fazla olmuş. Vur dedik öldürmüşler.
Ayaz Bey,
Evet.
bu güller sizin.
Çok etkilendim ya. İnanılmaz bir buluş.
Ya bir şey beğensen de be. Hop hop ne yapıyorsun sen be? Anlaşmada öpücük yoktu. Rol çalma.
Ne yapayım? Beyefendi çok yakışıklı, dayanamadım.
Ay bahaneye bak ya. Dur bekle, kımıldama geliyorum. Bekle. Senin var ya o silikonlu dudaklarını patlatırım.
Silikon değil benim dudaklarım.
Ay sus, bana laf yetiştirme.
Bir kere öptüysek ne olmuş ya?
Ha, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sözlüm o benim, sözlüm. Dur, taş yok mu buralarda? Şşt, dur kaçma. Şuna bak ya. O topuklu ayakkabılar bile ceylan gibi sekiyor. Ama adresini biliyorum ben senin. Yakalayacağım seni. Bu ne be? Öyle şap diye yapıştı öptü. Bana bak, bir daha elin kızlarına kendini öptürürsen kızı da öldürürüm seni de katil olurum. Hiç acıma.
Benim ne suçum var ya? Sen organize etmişsin.
Ben böyle mi organize ettim be? Çiçeği verip gidecektin. Bir de bu kadar güzel olmayacaktı.
Abartmadın mı biraz?
Abartmadım canım. Ayazım ya ben. Böyle kıskanç biriyim.
Ben bu kadar da değilim yani. Senin gözün döndü.
Ne? Sen bu kadar değilsin. Ayaz, sen kıskanınca gözün böyle atlı karınca gibi dönüyor. Farkında değilsin değil mi?
Tamam işte böyle yaklaş bana canımı ye.
Kıskanç sevgilim benim. Teşekkür ederim güller için.
Bir şey değil. Sana layık olmaya çalışıyorum işte. Hadi günümüze devam edelim.
Başka sürprizler var mı?
Tabii ki de var. Ayaz'ım ben. Esas bombayı sona sakladım. Hadi bas gaza.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.